Arkadaşlar, bugün küçük hesabımızla yine bir video çekeceğim. Merhaba diyorum küçük hesabımızla birlikte. Arkadaşlar, az önce büyük kutudan Rosa çıktı. Bu çıktı yani. 28 altın verip Rosa'nın çıkması benim için bayağı kötü bir şey. Ben de daha iyi bir şey çıkar sanıyordum ama neyse. Bir şey olmaz. Rosa da işe yarar. Güzel karakter yani. Arkadaşlar, şimdi Poco'nun bayağı bir görevi var. Arkadaşlar, az önce şu büyük kutuyu ve mega kutuyu aynı anda aldım. Önce büyük kutuyu açtım, bir şey çıkmadı. Sonra şu büyük kutuyu da aldım. Ama mega kutuyu açmayacağım arkadaşlar. Mega kutuyu 500 kupa olduktan sonra açacağım. Arkadaşlar, şu büyük kutudan Rosa çıktı işte. Arkadaşlar, en iyisi Poco. Bu arada arkadaşlar, Poco ile bir sürü görev. Sonra tek hesaplaşmayla da 2 tane görev. Poco'yla da 3 tane 4 tane görev falan var arkadaşlar. Onları yapacağız şimdi. Bu videoda yapar mıyız? Yaparız bence ya. Kolay gelir yani. Kolay bir şey. Abi Shelly'den uzak duralım. O tehlikeli bir karakter. El Primo daha tehlikeli bak. Ondan çok şüpheleniyorum. Şüpheleniyorum. Colt'tan da. Colt da tehlikeli. Buradaki 3 karakter de tehlikeli. Bunlar üçü de ölür inşallah. Şu anda. İnşallah El Primo Shelly'yi öldürür. Ya da Shelly El Primo'yu öldürsün lan. Çünkü El Primo'yu öldürmek daha zor. Abi Colt bana ateş ediyor ya. Aha, onların çoğusu öldü. Şu anda Colt'ta biz ne yapacağız acaba? Ben Colt'u öldüremem. Öldürebilir miyim acaba ya? Bir dakika. Belki öldürebilir. Yok. Bunu öldürürüm ama bak. Bunu öldürebilirim. El Primo öldürdü. 3 savaşçı kaldı arkadaşlar. O yüzden çok da şüphelenmemize gerek yok. Ve 3. olduk. Abi şu El Primo'lar çok küçük var ya. Neyse. Ve Poco 11 rütbe oldu. Arkadaşlar azıcık jeton verdi. Buradan da böyle görevler işte arkadaşlar. 3 tane varmış ya. Ama biz bunları yaparız bu videoda bence. Sonra diğerinde beleş kutu varmış. Büyük bir ihtimalle bir karakter çıkmaz. Tamam, girdik maça.
Şunu kutuyu kıralım. Tamam. Şu El Primo'yu uzaktan öldürelim. Yok ya ultisi doğar. O ultisi doğar diyorum ya. Benim aklım gitmiş. Benim aklım havalara uçmuş herhalde. Arkadaşlar lütfen birazcık abonemiz artsın. 21 abonede kaldık. 21 abone ne arkadaşlar? Azıcık bir şey ya. 21 abone hiçbir şey. Hiçbir şey değil arkadaşlar. Başka YouTuber'lara bakın. Bir de bize bakın arkadaşlar. Biz dünyanın en az abonesi olan YouTuber'larından biriyiz. Ama tabii ki de en az abonesi olan değiliz. Bizim sitede benden daha az abonesi olanlar da var. Heh, al işte al. Al El Primo bizi öldürecek. Al al işte. Bu El Primo'lar en gıcık olduğum karakterler. Peşimizi bırakmıyorlar. Başka yerlere gidip başkalarına vursalar sanki ölecekler. Başka bir Barley'e vursunlar mesela, o zaman hiç ölmezler. Ben böyle oturarak kötü oynuyorum, uzanayım. Uzanarak güzel oynuyorum ben. Carl. Ben hiç kimseye dalmayacağım. Kutu da kırmayacağım. Boş ver, pusalım ya. Şu gaz gelene kadar pusalım. Sonra başka bir yere pusmaya gideriz. Şimdi Rosa öyle öldürecek. Süper. Şimdi yerimizi belli ettik işte. Çok güzel, harika. Al işte. Yerimizi belli ettik. Çok güzel. Az önce orada ateş et. Al işte. Çok güzel, harika. Harika. Hep böyle oluyor. Hep aynısı oluyor ya. Arkadaşlar bana noob deyin. Noob noob. Ben noob'um. Ben noob'um. Benle dalga geçin arkadaşlar. Ben noob'um arkadaşlar. Çok noob'um hem de. Acayip noob'um. Orada da yerimi belli ediyorum ya. Benim gibi ben bence noob sayılırım arkadaşlar. Ben bayağı bir noob birisiyim. Al şöyle senin olsun bunlar. Abi senin ikisini de aldım. İkisini de aldım. Lan nasıl? Arkadaşlar şunu kıralım.
Beleş. Bu biraz beleşti arkadaşlar. Aha, El Primo var ya ben senin. Var ya ben senin El Primo. Sanki beni öldüreceksin de. Ya bu kadar da yeter ama arkadaşlar. Yeter değil mi yani ya? Ama bu kadar da abarttılar ama yani. 9 düşman yok etten daha sadece 5 tanesini yapabilmişiz daha. O kadar eziyiz ki. Ama şu bir görevi yapacağız. 5 maç kazanı yapmak için son bir. Bunu da hemen yaparız. Çok kolay. Evet arkadaşlar ve girdik. Bu ne ya? Şu çıkmıyor. Neyse. Neyse. Maç biter sonra yaparız. Şu kutuyu kıralım. Hayır. Shelly gelme bak. Yükümüzü çaldı ya. Şu an ben çok sinirliyim arkadaşlar ya. Herkes bizim yükümüzü çalıyor. Başka bir şey yapmak bilmiyorlar herhalde. Can bastım. Sanki beni öldürecek de. Alın arkadaşlar. Gördünüz mü, öldüremedi. Arkadaşlar 25 abone olalım ya. 21 aboneyim. 25 olur mu arkadaşlar? Lütfen. Hatta 30 olsun ya, 30. 30 istiyorum. İleride 1000 olacak bu hesap. Ay bu hesap diyorum, bu şey kanal 1000 abone olacak ileride. Ama çok var ona da. Acayip fazla. Daha 100 abone bile değiliz arkadaşlar ya. 1000 aboneyi hayal ediyorum ben bir de. Bir yıl sonra anca oluruz 1000 aboneyi biz. Bir yıl sonra anca olur. Hiç yük toplayamamışım arkadaşlar ya. Fakirim ben. Fakirim bu oyunda. Gerçekten fakirim arkadaşlar. 6 karakterim var. Ama eski hesabım bayağı bir zengindi. O hesap gitti arkadaşlar tabii. O hesap gitti. Gitti, havalara uçtu o hesap. Aslında alabilirim. Ama alamam. Ve 5 kutuyu açalım arkadaşlar. Gözümü kapattım arkadaşlar. Neyse, hiçbir şey çıkmadı.
Mega kutuyu açasım yok ya. Açmak istemiyorum arkadaşlar. Heh, geldi bakın. Geldi. Bir görev yaptık. 5 kutudan bir şey çıkmadı tabi. Arkadaşlar şimdi <coughs> pardon arkadaşlar, balgam kaçtı boğazıma. O yüzden böyle yaptım. Şimdi bu kutuları kıralım. Çok güzel. Poco'yu 15 rütbe yapalım arkadaşlar. Bu videoda belki yaparız. <coughs> Şöyle de vuralım. Al işte. Vurunca böyle olur. Al işte. Aa, oha. Ne kadar proyuz demek. Demek bu kadar proyuz biz. Şu koltuğu bari öldürseydim ya. 1068 canı kalmış. Bir vuruşta öldürürdüm onu. Zaten Poco 3 yüklüyken kaç vuruyor? Binlerde bir şey vuruyor işte. 1100 mü öyle bir şey. 1046'ymış arkadaşlar. Yok o kadar fazla değil. Ama iyi, yine de iyi vuruyor. Ama 0 yüklüyken çok kötü vuruyor. Gel Shelly istiyorsan gel. Ben seni öldüremez miyim? <laughs> Cam bastım. Oo, cam bastım. Abi şu an ölebiliriz. Tehlike içindeyiz şu an biraz. Abi vuruyor. İşlemiyor ya. Mermim dolmuştu. Ona rağmen işlemiyor. Aha. Bir kişi daha öldürmemiz gerek. Anca 100 jeton alıyoruz ya. Bu kodlar kolay bir görevi kaç saatte yapıyoruz? Hem daha Europest 12'deyiz demek. Ama 13'e gelememişiz. <laughs> Tamam. Tamam şimdi arkadaşlar şu bu kaptı. Kapıcı bul, hırsız bul ya, hırsız. Merhaba Shelly. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bazıları Bull'u aldıklarında çıldırıyorlar sevinçten. Bazıları koltuğu aldıklarında çıldırıyorlar. Bazıları kupa yollarını aldıklarında bile çıldırıyorlar arkadaşlar. O kadar delirmişler ki. Ya kupa yolunu alacağını biliyorsun. Ama karakter çıkınca çıldırman normal de. Ama arkadaşlar yani kupa yolunu alınca çıldırmak hiç normal bir şey değil.
Bazı çocuklar Rosa'ya çıldırıyor arkadaşlar. Rosa çıktığında ha Rosa ha diyorlar. Ben ne diyorum? Rosa güzel, harika. Böyle diyorum. Arkadaşlar bu arada öldük. Biliyorsunuz zaten. <laughs> Bir maç daha kazanınca arkadaşlar bu görev tamamlanıyor bu arada. Çok güzel oldu. Ve bu kupa neye verelim? Seviye 6 yapacağımız Rosa'ya verelim. Ya Rosa'ya yazık, bir seviye. Tamam. Gidelim. Abi 12 dakika olmuş. Ama ben videoyu bitirmeyeceğim. Zaten istediğim kadar video çekebilirim arkadaşlar. Yani istediğim dakika video çekebilirim. Bir saat bile çekerim. Çünkü artık istediğim... Yok bir saat çekemem. 13 dakika olmuş arkadaşlar. Bu arada şu 13'teki büyük kutuyu da açalım. Öyle videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bence öyle yapalım. En iyisi o. Arkadaşlar 4 kişi kalana kadar çıkmayacağım bir yerden. 4 kişi kaldığında çıkacağım arkadaşlar. Çünkü o görevi tamamlamak istiyorum artık. O 500'lük görevi tamamlayacağım. <clears throat> İlk kademe üst üste ilerleyeceğim. Belki bir karakter çıkar yani. Bilmiyorum. Belki bir ender karakter çıkar ya. Hiç karakter çıkarken bir video çekmedim arkadaşlar. YouTube'a da göndermedim. Aa, gönderdim galiba. Gönderdim. Yok, hatırlamıyorum tam. Şu an saklanamayacağım. Ama yine de kaçacağım böyle arkadaşlar. Kaçacağım yani. Şunları kırmak benim çok hoşuma gidiyor. Sizin de hoşunuza gidiyor mu? Yorumlara yazın. Efecan yapmış adını ya. Aha Rosa. Aha öldük. Çok güzel. Harika. Harika. Çok güzel oldu ya. Çok hoşuma gitti vallahi ya. Abi bu nedir ya? Ha, 0 jeton da üstüne verdi. Üstüne de 0 jeton. Çok güzel, harika. Harika bir şey ya. Harika bir şey. Neyse. Bu ne? 14 dakika olmuş ya. 15 dakika olacak neredeyse. Hadi hızlı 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 hızlı. Birazcık güzel tamamlayalım bu işi.
Arkadaşlar, Sans'ın müziğinin 10 saatlik bir versiyonu var. Ben onu görünce oha dedim artık. Yani arkadaşlar, Sans'ın da 10 saatlik çekmiş adam. Emek vermiş yani. Like atacağım ben o videoya arkadaşlar. Bayağı emek vermiş. 10 saattir video çekiyor. Abi. Hayır hayır hayır. Abi bir şey olduk. Oha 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 ama yuh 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 yuh. Yuh diyorum arkadaşlar ya. Yuh yuh. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Bari beleşten jetonlar verseydin Supercell. Niye bize böyle zor kişiler çıkarttırıyorsun ya? Niye Rosa, Primo, Shelly'de? Niye Barley, Poco falan değil? Colt falan değil. Bunları öldürmek kolay. Ama Rosa, El Primo, Shelly bunları öldürmek acayip zor. Shelly de ağır siklet yapsınlar Shelly'yi ya. Hayvan gibi. Hayvan karakter Shelly de. Bence onu da ağır siklet yapsınlar. Hayvan gibi güçlü. Shelly'ler öldürüyorlar herkesi, gıcıklar. O yüzden onu da ağır siklet yapsalar iyi olur. Ben olsam Shelly'yi ağır siklet yaparım. Abi Shelly geliyor buraya. Shelly'yi ağır siklet yapsınlar. Şimdi El Primo benden korkacak herhalde. Kaçacak galiba. Al işte. Bu böyle ezik bir karakter ya. El Primo hemen ölüyor. Bu neden böyle bir karaktersin sen ya? Niye hemen ölüyorsun? Niye dalamıyorsun? Abi bir kişi izliyor.